Hayırsever iş adamı, polis dostu Demiray Akan Beyefendi'yi plaketini almak üzere buraya davet etmek istiyorum. Demmet Holding olarak emniyet binamızın yenilenmesinde ve son teknolojiyle donatılması hususundaki desteklerinden ötürü kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Efendim bilenler bilir. Demiray Bey eski bir polis koleji öğrencisidir. Meslektaş olacaktık ama kendisi memlekete iş adamı olarak hizmet etmeyi tercih etti. Buyurun.
Yüksel müdürüm nezaket gösteriyor. Aslında polis okulundan ayrılış benim için tercihten çok zorunluluk olmuştu. Gençlik hataları diyelim. Hatamızı da böyle telafi etmiş olalım. Emniyetimize yeni binası hayırlı uğurlu olsun. Ha. Teşkilatımıza yeni araçları da hayırlı olsun. Buyurun müdürüm.
Demmet Holding, emniyet binamızın dışında İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne 3000 araçlık bir filo tahsis etti. Araçlar gemilere yüklendi. 2-3 gün içinde elimizde olacak. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Hangi şerefsiz yaptı bunu?
Çıkacağız buradan.
Yani niye buradayım gerçekten, neden buradayım?
Nasıl buradan çıkacağız onu düşün.
Ne nasıl? Mahkemeye çıkıp çıkacağız.
He? Çıkarsın. Bavul bavul paralar evinde bulunmuş lan. Mallar senin evinde. Aklanırsın.
Aha. Senin bak, senin kurşunun herifin beyninin içinde ve sen çıkacağım diyorsun. Ben ne diyeyim? Yatayım mı diyeyim?
Ben mahkemede mi çıkacağız diyorum?
Yani gerçekten bir şey diyeceğim sana ama nedense gülesim geliyor. Tamam Barca. Evet, çok iyi fikir. Kaç.
Gelecek misin?
Nereye canım?
Kaçıp gideceğiz. Bize bu iftira atanları bulup kendimizi temize çıkartacağız. Ondan sonra gidip Sadri Hoca'nın elini öpeceğiz.
Çünkü çok derdinde Sadri Hoca'nın elini öpmek, değil mi? Var ya, senin tek derdinde olan şey karının intikamını almak, başka bir şey değil.
Lan bana bak. Ben bu intikam için yaşıyorum ha. O herifleri indirmeden bana rahat yok. Kaçalım. Gidelim. Ondan sonra sen yoluna, ben yoluma.
Çok güzel plan. Gerçekten. Vay. O zaman şöyle yapalım. Ben o planın sonuna zıplıyorum. Sen yoluna, ben yoluma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.